Futblog'a hoş geldiniz. Topun ayaktan çıktığı andayız. Bugün videomuzda temsilcilerimizin bu hafta Avrupa'da göstermiş oldukları mücadeleyi, oynamış oldukları maçları konuşacağız. Kronolojik sıraya göre gideceğiz. Galatasaray'la başlayacağız. Samsunspor'a devam edeceğiz ve en son Fenerbahçe ile bitireceğiz videomuzu. İsterseniz başlayalım. Şimdiden herkese keyifli seyirler. Evet, temsilcimiz Galatasaray. Şampiyonlar Ligi'nde oldukça başarılı bir son 3 maç oynadı. İlk maç Frankfurt'a 5-1 yenilse de bence o mağlubiyet Galatasaray'ı Avrupa'da kendine getirdi en azından. Liverpool, Bodo Glimt ve son olarak geçtiğimiz günlerde oynanan Ajax maçı. Galatasaray gerçekten bir Avrupa takımı gibi oynamaya başladı. Okan Buruk bu zamana kadar Avrupa'daki göstermiş olduğu performanstan dolayı çok fazla eleştirilmişti ve bu eleştiriler bence onu biraz daha Avrupa'da hırslandırmış ve motivasyonunu artırmış gözüküyor. Şampiyonlar Ligi'nde şu ana kadar toplamış olduğu 9 puan belki de gruptan çıkmasını çok kolay hale getirdi. Çünkü önündeki maçlar Genoa, Monaco, tamam City, Atletico Madrid zor maçlar ama Genoa ve Monaco'dan birini yendiği an Galatasaray 12 puan yapıyor ve burada çok çok fazla şansını artırmış oluyor ki Galatasaray'ın ben sürpriz de olsa ilk 8 ihtimalini düşünüyorum. Sıralamada kendi ilk 8'e atma ihtimalini çok yüksek görüyorum. Hem Avrupa'da göstermiş olduğu performans hem de takımın o kenetlenmesi, Avrupa'da ve ligde farklı oyunlar oynaması gelecek açısından Galatasaray'a bence çok şey kazandıracaktır. Ajax maçını değerlendirmemiz gerekirse de başından sonuna Galatasaray oynaması gerektiği gibi Hollanda deplasmanda nasıl oynanır bunu gösterdi bize. İlk düdükten son düdüğe kadar önde baskı, alan daraltma, bunları çokça gördük. Hücumda ve savunmada kalabalık hareket etme. Galatasaray'ın burada oyun planı tıkır tıkır işledi. Evet, Ajax belki formsuzdu ama ne olursa olsun karşınızdaki rakip Ajax ve Hollanda'da deplasmandasınız. 3-0 gibi net bir skor. Çok büyük bir başarı, yadsınamaz bir başarı. Oynanan futbolda aynı şekilde çok umut vericiydi. İlerleyen maçlarda bu Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'nde yoluna çok rahat devam edebileceğini gösteriyor. İlk 8 ihtimalini konuştuk. Peki ya sonrası ne olur? Eğer Galatasaray bu hızla, bu hırsla, bu oyunla ve bu disiplinle devam ederse ben Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek finali göreceğini düşünüyorum. Ülkemiz açısından da, ülke puanı açısından da çok kritik Galatasaray'ın Avrupa'daki bu başarısı. Her puan, temsilcilerimizin topladığı her puan altın değerinde. Buradan tekrardan Galatasaray'ın kalan maçlarında başarılar dileyelim. Ajax maçında oynamış oldukları futbolu devam ettirdikleri takdirde ben Çok daha sürpriz sonuçlar görebileceğimizi de düşünüyorum. City ve Atletico'yu da zorlayacağını düşünüyorum. Lig aşamasını çok rahat şekilde geçeceğini düşünüyorum. Galatasaray hakkında görüşlerim bu hafta özelinde Avrupa mücadelesinde bunlar. Samsunspor'a geçebiliriz. Diğer temsilcimiz Samsunspor. Konferans Ligi'nin yeni lideri bugün itibariyle baktığımızda tablonun en tepesinde yer alan Samsunspor ilk defa katılmış olduğu Avrupa Kupalarında, ilk defa katıldığı Konferans Ligi'nde muazzam başladı. Harika götürüyor. Burada Samsunspor'un başarısını Thomas Reis'in disiplinine ve 2 yıldır Samsunspor'da kurduğu sisteme kesinlikle bağlayabiliriz. Samsunspor ilk maçta Legia Varşova ile karşılaştı. Legia Varşova'yı deplasmanda yenip evine 3 puanla döndü. İkinci maçı da kazandı ve son olarak Hamrun maçı. Evet, Malta temsilcisi her ne kadar bizim temsilcimize göre daha zayıf bir takım olsa da Samsunspor gerçekten Avrupa'ya yavaş yavaş ısındığını, yavaş yavaş alıştığını gösterdi. Burada Samsunspor maçın başından sonuna kadar oldukça istekli, arzulu oynadı. Belli isimlerin çok iyi performansları vardı. Burada Emre Kılınç, Holse, Muadil Manji, Musaba hücum hattı komple işledi. Takım olarak da çok taraftarın desteğiyle birlikte çok istekli ve arzulu bir oyun ortaya koydular. Skor da tabii 3-0'lık net bir skor. Samsunspor'un 3 maç sonunda 9 puan toplaması da biliyorsunuz Konferans Ligi'nde Avrupa Ligi ve Şampiyonlar Ligi'ne göre daha az maç oynanıyor. 6 maçta lig aşaması tamamlanacak ve bu 6 maçın ilk 3 maçını kazanmak Samsunspor açısından muazzam, müthiş bir avantaj sağladı. Ben Samsunspor'un da aynı şekilde çeyrek final oynayacağını, minimum çeyrek final oynayacağını ve kupada sonuna kadar gidebileceğini düşünüyorum. Fiorentina gibi, Crystal Palace gibi tabii ki daha dişli takımlar var. Ama Samsunspor'un da bu istikrarı, bu isteği, arzusu hem ülke puanımız açısından hem de kulüp tarihi açısından çok kritik. İlerleyen turlara çok rahat şekilde geçeceğini düşünüyorum. Yarısını çok ciddi bir sıralamayla taçlandıracağını düşünüyorum. Buradan tekrardan Samsunspor'a da kalan maçlarında başarılar dileyelim. Gönlümüz kesinlikle bütün takımlarımızla Samsunspor'da sonsuz başarılar tekrardan. Evet, Samsunspor'da konuştuk. Fenerbahçe'ye geçebiliriz. Fenerbahçe Avrupa Ligi'ne sarsıntılı bir başlangıç. Hem hoca değişimi hem yönetim değişimi Zagreb mağlubiyetiyle başlamış temsilcimiz. Ardından Nice ve Stuttgart gibi önemli galibiyetler aldı. İki maçta, evinde oynadığı iki maçta 6 puan topladı. Bu hafta Victoria Pilsen'e konuk oldu. Fenerbahçe aslında Pilsen deplasmanında çok formda gitti. Yani hem ligde kazanmış olduğu Beşiktaş derbisi hem de üst üste aldığı galibiyetler takımı aslında motive bir şekilde Çekya'ya götürdü. Pilsen deplasmanının zor olacağını bütün futbol severler tahmin ediyordu. Çünkü Victoria Pilsen Avrupa Ligi'nde geçtiğimiz hafta Roma'yı deplasmanda sürpriz bir şekilde mağlup etti ve Her şeye açık bir takım olduğunu gösterdi. Hocaları da çok formda geldiği günden beri takıma çok ciddi şeyler kattı. Fenerbahçe tabii ki maçın favorisiydi. Maçı aslında iyi başlamadı. Bugün Viktoria Plzen maçını konuşacak olursak ilk yarıda orta sahada bir üstünlük kuramadı, bir hakimiyet kuramadı. Rakibin geçiş hücumlarını kesemedi. Burada tabii ki ufak rotasyonlar vardı kadroda. Nene yoktu, Asensio, Kerem kenardaydı. Ne oynayan oyuncu da formsuz olduğu için mesela Szymański orta sahada bağlantıyı ya da geçiş hücumlarını kontrol edecek kişi, o görevde olan oynayan oyuncu Szymański kendisi de çok formsuz olduğu için Fenerbahçe'nin orta saha gücü yoktu. Rakip çok pozisyon buldu. Hızlı hücumlarla pozisyon buldu. Tabii savunmada Skriniar ve kalede Ederson'un da hakkını vermek lazım. Bu rakibin hızlı hücumlarını oldukça etkili şekilde kestiler. Ederson'un bir iki kurtarışı var. Skriniar da maçın genelinde savunmaya yine liderlik etti. Hem takıma hem savunmaya. İkinci yarıda yapılan değişikliklerle Fenerbahçe biraz daha toparladı. Maçın sonuna doğru vites artırdı. Ancak tabii ki bu vites geç artırılınca çok fazla bir etkisi olmadı. Son 10 dakikalık bölümü iyi oynadı aslında. Duraklamalarda keza Fenerbahçe'nin çok net bir şekilde hakemin vermediği net bir penaltı var. Jhon Duran kesinlikle şortundan çekiliyor ve düşüyor. Bunu VAR tabii uyardı ama yani hakemin VAR monitörüne gidip bu pozisyona penaltı vermemesi de çok enteresandı. Hem benim için maç sonu yorumları da okudum. Aynı şekilde taraftar yorumlarını da okudum. %100 penaltı bir pozisyon ama 90 artı 5. dakika. Hakem pek oralı olmadı. Maçın genelinde zaten hakemin tavırları ve vermiş olduğu kararlar biraz daha Viktoria Plzen lehineydi. Ancak tabii ki sonuç değişmedi. 0-0 bitti. Kazanabilirdi Fenerbahçe ki bence kazanmalıydı. Ancak deplasmandan bir puana dönmek de fena değil. Ülke puanı açısından her puan kritik dediğimiz gibi. Fenerbahçe'nin bundan sonra zor maçları var. Brann'la oynayacak. Ferencvaros'la oynayacak. Tabii ki dişli takımlarla oynayacak. Avrupa'da ters takımlarla oynayacak en azından. Ama Fenerbahçe'nin de şu fikstürüne baktığımda 4 maçta 7 puan fena bir puan değil. Gruptan rahat çıkacağını düşünüyorum. Tabii ki temennimiz Fenerbahçe'nin Avrupa Ligi'nde daha rahat ilerleyebilmesi için ilk 8'e kapağı atması olacak. Çünkü bir tur daha daha az oynayacak. Bütün takımlarımız için geçerli aynı şekilde. İlk 8'de tamamladıkları takdirde bir tur az oynayacaklar ve çeyrek final ihtimalleri artacak. Fenerbahçe'nin bu fikstürde kalan maçlarında ben bir şekilde durumu toparlayıp kendisini ilk 8'e atacağını düşünüyorum. Temennimiz bu yönde. Bütün takımlarımıza tekrardan Avrupa'da başarılar dileyelim. Şu ana kadar oldukça başarılı ilerliyoruz. Daha çok uzun bir maraton, Avrupa mücadeleleri devam edecek. Avrupa'da ligler devam edecek. Çok uzun bir maraton. Sene sonuna kadar ne olur? Takımlarımız nerede, nereye kadar devam eder? Bunu hep birlikte göreceğiz. Hepsine sonsuz başarılar dileyelim. Bu hafta videoyu kapatmadan önce şöyle bir değişiklik yapmak istiyorum. TEMSİLCİLERİMİZİN bu hafta oynanan maçlarda en iyi oyuncularını seçmek. Yorumlarda da aynı şekilde fikrinizi belirtebilirsiniz.
Bana sorarsanız bu hafta en iyi 3 oyuncu seçmem gerekirse kesinlikle Galatasaray'da Victor Osimhen muazzam bir hat-trick yaptı. İyi performans sergiledi. Ön alanda müthiş bastı ve takımını gol pozisyonlarına soktu. Samsunspor'da ben iki isim arasında kaldım. Tekrardan özeti izleyince Klose ve Emre Kılınç arasında gidip geldim. Ama tercihimi Emre Kılınç'tan yana kullanıyorum. Fenerbahçe'de ise maçın adamını seçmem çok zor olmadı. Milan Skriniar diyorum. Yorumlarda fikrinizi belirtebilirsiniz. Futblog'dan bugünlük bu kadar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.